Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, hepinizi Davutpaşa Medresesi'nin o şirin avlusundan hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bugünkü dersimizin konusu Devlet-i Aliye'nin 40. Şeyhülislam'ı olan Bolevî Mustafa Efendi'dir. Bolevî Mustafa Efendi 4. Mehmet döneminde Şeyhülislamlık yapmış. 1 yıl 10 ay kadar, teferruatı 1 yıl 9 ay 28 gün doğrusu budur. Bu kadar bir Şeyhülislamlık müddeti vardır. Efendim doğum tarihi 1592 ki Hicri karşılığı 1000'dir. Hicri 1000 başında doğmuş, dünyaya gelmiştir. 1675'te, 1592'ye tekabül eder miladi olarak. 1675'teki yani 83 sene bir ömür sürdükten sonra Firavunların yaptırmış olduğu piramitleriyle meşhur olan Mısır'ın Cîze beldesinde ki oraya gitmişti. Efendim görevinden azledildikten sonra orada oturması uygun görülmüştü Mısır'da ve 17 sene orada yaşadıktan sonra vefat eder ve Mısır'da defnedilir ama kabir yeri belli değildir. Bu çok güzel Fatih Belediye Başkanı'nın çok güzel emekleriyle beraber tadilat gören bu Davutpaşa Medresesi'nde niye çekim yapmayı uygun gördük derseniz, görev yaptığı medreselerin bir tanesi de budur. En mühimlerinden biri budur. Onun için hem bu medreseyi beraber görmüş oluruz. Çok güzel bir restorasyon geçirmiş, tadilat geçirmiş. Hem de bu zatın ruhunun şad olması için buradan arkasından kendisini hayırla anmış oluruz diye buraya gelmiş bulunduk. Kendisi Bolu tüccarlarından Ahmet Efendi isimli bir zatın oğludur. Bolu'da doğduğu düşünülmektedir. Çünkü ilk tahsilini orada yapmıştır. Kayıtlardan anlaşılan budur. Efendim Bolu'da ilk tahsilini yapar. İlk başta Bolu Müftüsü Yusuf Efendi'den okur. Sonra Uzun Hasan Efendi'den tahsili ulum eder. Ardından devrin meşhur adeti olduğu üzere ve payitahta, başkente gelinir, İstanbul'a gelir. İstanbul'a geldiğinde çok mühim bir zata mülazım olur. Kendisinin efendim kendisinden dersini işlemiştik ve şahsen benim bu Şeyhülislamlar konusuna merak salmama vesile olmuş yegane zat, ruhu şad olsun, Allah gani gani rahmet eylesin. Şeyhülislam Yahya'dır. Zekeriya zade, babası da Zekeriya'dır.
O da Şeyhülislam'dı. Kendisinin çekimini Fatih Çarşamba'da yapmıştık. Kovacı Dede Camii'nin hemen karşısında bugün park olan yerde bu Şeyhülislam Yahya'nın babası olan Bayramzade Zekeriya Efendi'nin yaptırmış olduğu medreseler, onların efendim vakfiyelerinden de bahsetmiştik dersimizde vardı. Şeyhülislam Yahya da babası da oraya metfundular ama 1920'lerden sonra zaten yıkık bir durumda olan oralar tamamen yıkılıp talan edilirken halk bari Şeyhülislamların kemiklerini koruyalım diye Şeyhülislam Yahya ve babasının kemiklerini alıp hemen yolun karşı tarafındaki Kovacı Dede Camii'nin avlusunda, haziresinde Kovacı Dede'nin kabrinin başına gömdüklerini kitaplarımızda görmekteyiz. Kabir taşını son okuyup kitabına yazan kişilerden kişi divanını basmakla şerefyab olan Mahmud İbnül Emin Mahmud Kemal İnal Beyefendidir. Divanının başında, Şeyhülislam Yahya divanının başında kendisinden bahseder ve kabir taşını okuduğundan bahseder. Hatta kabrinin o perişan halde olması, üzerinde çöplüklerin olmasından efendim serzenişle bahsederlerken şöyle der: Rehgüzar yardan cem eyle sünner lütfedüp, üstüne Yahya nedem kim toprağın yaran atar. Yahyacığım üzülme, bu koca devlete efendim Şeyhülislamlık yapmışsın der ve kendisinin çok efendim meşhur bir divanı vardır. İşte o divanında ölmeden önce şöyle der. Bu ifade ettiğim beyti söyler. Yahyacığım üzülme, sen öldükten sonra yarın geçtiği yerden toprağını alırlar ve üzerine vefat ettikten sonra o topraktan atarlar. Hiç üzülmene gerek yok, üzerine çok güzel toprak atacaklar der. Ve Mahmud Kemal Bey de bundan efendim dert yanarak der ki, ne bilsin ki böyle olacağını, bu kadar kıymetli bir Şeyhülislam ki 4. Murat'la beraber Bağdat ve Revan seferlerine çıkmış ve Bağdat seferinde ki istişare meclisinde efendim bütün topların karadan, efendim bütün topların Fırat üzerinden gitmesini istememiş. Efendim bazı toplar karadan gitsin Bağdat önlerine, ola ki bir sorun olursa efendim elimizde top olsun demiş ve istişare meclisinde onun kararı kabul görmüş. Topların bir kısmı Bağdat seferine Fırat üzerinden gönderilmiş. Orduyu Hümayun'la beraber bir kısmı gitmiş ve Bağdat önlerine geldiklerinde görülmüş ki Fırat üzerinden gelen toplar geç kalmış. Denizdeki işte efendim nehirdeki bazı aksaklıklar intikal sebeplerinden dolayı ve Orduyu Hümayun'la beraber gelen bu toplardan sebep Bağdat önceden alınabilmiş bir hezimeti engellemiştir. Devleti Aliye'nin ordusuna dahi strateji tespit etmiş böyle kıymetli bir zattır Şeyhülislam Yahya ama bugün kabri yoktur. Fatih Çarşamba'dan geçenler Kovacı Dede Camii'nin haziresinde Kovacı Dede'ye Fatiha okurlarken bu zatları da unutmasınlar kıymetli kardeşlerim. İşte Bu zatın elinde mülazım olmuş, medresesinin son dönemlerinde, tahsilinin son döneminde onun elinde geçirmiştir Bolevi Mustafa Efendi. Onun elinde tahsil gördükten sonra bir dönem fetva görevinde bulunur Bolevi Mustafa Efendi ve fetva görevinden sonra bazı küçük çaplı medreselerde müderrislik görevinde ifa eder. Daha sonra müderrislik görevini bırakır. Aydın'ın bir kazasında fetva görevlisi olarak göreve başlar Bolevi Mustafa Efendi. Bolevi Mustafa Efendi'nin Aydın'daki fetva görevi bittikten sonra, ki zaten oraya muvakkaten belli bir vakit için gönderilmişti. Bittikten sonra tekrar İstanbul'a gelir ve 4. Murat Bağdat seferine hazırlanmaktadır. Zamanın Şeyhülislam'ı, az önce de bahsettiğim Şeyhülislam Yahya Efendi'dir, ruhu şad olsun. İşte bu Şeyhülislam Yahya'nın Bağdat seferine çıkarken, ki o da gider, bu da bir parantez olarak söylemek isterim. Çok cali bir dikkat bir yerdir kıymetli kardeşlerim. Bizim ecdadımız döneminde öyle unumu eledim, efendim eleğimi astım, şöyle yatarım, böyle yatarım psikolojisi asla yoktur. Tamamen ölünceye kadar Allah için, din için efendim çalışmak vardır. Şeyhülislam Yahya 4. Murat'ta Bağdat seferine çıkarken yaşı tam 85'tir. Evet efendim, yanlış duymadınız. Yaşı tam 85'tir ve Şeyhülislam Yahya 4. Murat'la beraber Bağdat seferine çıkmıştır. Allah-u Teala o ecdadımızdaki efendim vatanperverliği, aşkı, şevki cümlemize ihsan eylesin. Biz aciz torunlarına da onlardan bir katre üzerimize serpiştirsin diyelim, amin. İşte bu Şeyhülislam Yahya'nın fetva müsevvidi olur Bolevi Mustafa Efendi. Dersimizin mevzusu olan bugünkü zat. Fetva müsevvitliği, yani fetva geldiği zaman, bir sual geldiği zaman onu işte alacak, yazacak. Daha sonra bu temize çekilecek ve efendim Şeyhülislam'a sunulacak. Bu göreve getirilir ve o görevde bulunarak Bağdat'a kendisi de sefere gider. Efendim bir gazidir yani, savaşa gitmiş gelmiş, cihat meydanlarında boy göstermiş bir zattır Bolevi Mustafa Efendi. Döndüğünde, seferden döndüğünde kendisine çok mühim bir görev verilir. Efendim normalde Devleti Aliye döneminde Darüssaade ağalarının, yani Topkapı Sarayı'ndaki harem dairesinin başında bulunan Darüssaade ağalarının daha çok yönettiği Evkaf-ı Haremeyn, Haremeyn vakıflarının müfettişi olur.
Bu da çok cali bir dikkat. Bugün için baktığımızda böyle hüzünle okuyacağımız satırlardır. Nedir o diyeceksiniz. Devleti Aliye döneminde kıymetli kardeşlerim, Yavuz Sultan Selim'le beraber Mekke Medine fethinden sonra Osmanlı sultanları kendisine Yavuz'la başlamıştır bu. Hadimül Haremeyn-i Şerifeyn, o kıymetli iki harem sahanın hizmetçisi sıfatını atfetmişlerdir ve hakikaten bunun bir hakkın ifaya muvaffak olmuşlar. Hep oraya hizmet etmişler. Halkından vergi almamış, askere almamış, devamlı onları taltif etmiş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin o komşusu olan, o kıymetli topraklarda yaşayan halka devamlı hizmet etmiş. İşte Evkaf-ı Haremeyn nedir? Haremeyn vakıfları. Gerek oralarda yapılmış han, hamam, efendim şifahane, birçok eser, medrese, birçok eser ve onlar için Anadolu topraklarında vakfedilmiş yerler. Osmanlı coğrafyası çok büyük. Başka yerlerde de ona efendim vakıflar var. Girit Adası'nda, Malta Adası'nda bile onun vakıfları var. Düşünün yani. Buraların, bu haremeyn vakıflarını yöneten kişi var. Genel Darüssaade Ağası ki zaten nazır olacak, ileride bahsedeceğiz. Bolevi Mustafa Efendi işte onun müfettişliğine atanır Bolevi Mustafa Efendi Bağdat seferinden sonra. Hatta yeri gelmişken anlatayım. Bugün Arafat meydanına gittiğiniz zaman o Cebelür Rahme'nin o arka taraflarında görürsünüz. Hatta aşağısında görürsünüz böyle eski çeşme kalıntıları vardır. Bakınız mesela burada restorasyondan geçmiş. Ufak böyle bir efendim abdesthanenin olduğu bir yer var. Bunun gibi değil de böyle küçük küçük çeşme kalıntılarının olduğu yerleri görürsünüz. Cebeli Rahme'nin dibinde. Bu nedir? Kıymetli kardeşlerim, Halife Harun Reşid'in efendim eşi Aynu Zerka diye bir su pınarları yaptırmıştır. Ve o kıymetli hanımefendi çok para harcayarak bakmış ki efendim Mekke'de ve bu Arafat meydanlarında su yok, çok sıkıntı çekiliyor. Hatta tarihçilerin ifadesine göre şöyle parmağınızla kaldıracağınız küçük bir kırba suyu bir altına satılan yerler, zamanlar olmuş. Çünkü su yok. Çok büyük paralar harcanmış, oralara sular getirilmiş, dağlardan, tepelerden, ama zamanla bunlar hep yok olmuş. Hatta 30 yılda bir tadilatı gerektiği olmuş, kayıtlarda geçiyor. Ve daha sonra Kanuni Sultan Süleyman'ın kızı Mihrimah Sultan, Üsküdar ve Edirne Kapı'daki iki şirin camisiyle ismini duyduğunuz bu Mihrimah Sultan 50 bin altın kendi cebinden vererek kıymetli kardeşlerim o su yollarını tamir ettirmiş. Az önce bahsettiğim o çeşmeleri dahi yaptırmıştır. İşte kıymetli kardeşlerim, ecdadımız bu şekilde Haremeyn-i Şerifeyn'e hizmette hiç geri durmamış, hep ön planda olmuşlardır.
İşte Bolevî Mustafa Efendi Haremeyn Evkafı'nın müfettişi olur. Sonra müderrisliğe geçer. Şu an avlusunda bulunduğumuz Fatih Belediye Başkanı Mehmet Ergün Beyefendinin de tadilatında çok hizmeti sebkat etmiş. Açılışında da kendilerine nasip olmuş bu kıymetli mekanda ki banisi hemen karşı tarafta camisi var. İnşallah onun avlusunda çekim yaparız. Orada da kabri vardır. İkinci Beyazıt dönemi sadrazamlarından Koca Derviş Paşa diye bilinen Davut Paşa'dır. Koca ve Derviş diye sıfatlarıyla addedilen efendim Davut Paşa'dır. Burayı yaptırmıştır. İşte Bolevî Mustafa Efendi burada görev yapar. Ardından efendim Atik Ali, Ali Paşa'yı Atik'te ve Sekban Ali Ağa'da da görev yapar. Bu medreselerde görev yaptıktan sonra artık kendisine kadılık yolu açılır ve Bursa, Edirne, İstanbul kadılıkları yapar. İstanbul kadılığında bulunduğu dönemde kendisine Anadolu Kazaskerliği payesi de verilir. Bu nedir diyeceksiniz? Normalde Anadolu Kazaskeri olması gerekiyor. Ama Anadolu Kazaskeri efendim olacak. Ama orası dolu, o makam dolu. Diyorlar ki senin maaşını, rütbeni oraya çıkardık ama şimdilik buradasın. Osmanlı'da böyle bir uygulama var. Hem İstanbul Kadısı olur hem de Anadolu Kazaskerliği payesiyle beraber bu görevini devam ettirir Bolevî Mustafa Efendi. Bolevî Mustafa Efendi İstanbul Kadılığı döneminde bahsettiğim gibi Anadolu Kazaskerliği payesini alır. Ayrıca bir de sonra Rumeli Kazaskerliği payesi de kendisine tevcih edilir. Ama gelin görün ki sonrasında kendisini İstanbul'da karışık günler beklemektedir. Efendim asker ayaklanmıştır. Askerlerin maaşı bir süredir verilememektedir, geriden gelmektedir. 4. Mehmet küçük yaşta tahta geçmişti. Ülke biraz karışıklıklar içerisinde idi. Hatta Girit'ten gelen ordu 9 aylık maaşını alamamış. Böyle bir durum olmuş ve bunlar ayaklanmışlar. İsyancılar İpşir Mustafa Paşa'yla Şeyhülislam Ebu Said Mehmed Efendi'nin kellelerini talep ediyorlar. Maalesef Osmanlı'da böyle isyanlı olan bazı dönemler olmuştur. İşte bu hengameli döneme de denk gelmiştir Bolevî Mustafa Efendi. Ve saray tarafından kendisi bu isyancıları yatıştırmakla görevlendirilmiş. Bunda muvaffak olmuş. Çınar vakasında da yine aynı askere verilen maaştaki değerin düşürülmesi ve maaşların geriden gelmesi üzerine olan bir ayaklanmadır bu da Çınar vakası. Onda da aynı durum olduğunda bunları yatıştırmakta başarılı, muvaffak olunca kendisine artık Anadolu Kazaskerliği görevi verilmiştir.
Ve Evkaf-ı Haremeyn müfettişi olmuş demiştik ya. Şimdi artık bir de Evkaf-ı Haremeyn Nazırı, Evkaf Nazırlığına getirilmiş, kıymetli bir göreve efendim getirilmişti. Ardından yine başarılarına müteakip Rumeli Kazaskerliği görevine de getirilmiştir. Köprülü, Sadrazam Köprülü Mehmet Paşa, efendim Şeyhülislam Balizade Mustafa Efendi ve Rumeli Kazaskeri Bolevi Mustafa Efendi hep beraber nasıl bu askerin maaşı verilecek diye düşünmüşler ve Enderun hazinesinden bunun istikraz edilmesi, borç alınması ve sonra yerine konması üzerine anlaşmış, imza atmışlar. Böylece bu isyanlar bastırılmıştır. Bu kıymetli zat da efendim bu başarılarıyla ön plana çıkmıştır. Bolevi Mustafa Efendi'nin askerle saray arasındaki efendim bu bağlantıyı kurması, bir barış havasının esmesine vesile olması dolayısıyla az önce bahsettiğimiz Köprülü Mehmet Paşa Sadrazam Köprülü ile beraber yapılan toplantıdan 6 gün sonra Sadrazam'ın da uygun görmesiyle efendim kendisi Şeyhülislamlık makamına getirilir. Bu Şeyhülislamlık makamına getirilir Bolevi Mustafa Efendi. Bir zaman sonra artık askerleri, bu isyana katılan askerlerin cezasının verileceği günler gelmiştir. Birkaç ay sonra ayak divanı toplanır, bürokrasi oradadır, ocak ağaları hepsi oradadır ve efendim bunların başındaki Abaza Hasan Paşa'nın efendim huruç ale sultan ve sa'i bil fesat, yani sultana karşı gelme ve yeryüzünde fesat çıkarma hükmünden dolayı idamının okur, sesli bir şekilde idam kararını okur ve bütün herkes de bunu uygun görürler. Hayatındaki, görevindeki efendim sağlam karakteri kitaplarımızda yazmakta, ifade edilmektedir. Yine o Şeyhülislamlığı dönemindeki değişik olarak başına gelen işlerden ifade edebileceklerimiz vardır. Onlardan bir tanesi de Köprülü Mehmet Paşa Sadrazam Çanakkale'de Venediklerin efendim saldırısını def etmekle uğraşıp ardından da harpten kaçanlara cezalarını verirken ocak ağalarından efendim Hasanzade, Kara Hasanzade Hüseyin Paşa Köprülü'ye karşı bir ayaklanma tertip ettiği zaman da böyle bir efendim sadrazama bunu yapmaya hakkın yoktur diyerek onu engellemiştir. Ama gelin görün ki bir müddet sonra da Girit Serdarı Deli Hüseyin Paşa aleyhine idam fetvası istemiştir Sadrazam Köprülü Mehmet Paşa. Ona da hakkınız yok diyerek o idam kararını vermemiştir ve Köprülü'nün gözünden maalesef düşmüştür. Bir zaman sonra da efendim Padişaha Venediklilerin Çanakkale'ye saldırdığı günlerde Padişah 4. Mehmet'in Bursa'ya gitmesinin yanlış olduğu ve sadrazamın da bu konuda eksiklikleri olduğunu belirten bir arizayı padişaha sunmasıyla hepten sadrazamın gözünden düşer ve görevinden el çektirilir. Efendim bugün Karacabey diye bildiğimiz o zamanki adı Mihaliç olan bölgeye kendisi gönderilir. Daha sonra 3-4 ay Bolu'ya gider ve hac farizasının ifası için izin ister. Kendisine izin verilir ve hac farizasını yerine getirir. Ardından Mısır'da kalması ferman buyrulur ve piramitleriyle meşhur Cize'de 17 sene kalır Bolevi Mustafa Efendi. Bolevi Mustafa Efendi 83 yaşlarında Mısır'da vefat eder ve ahir ömrünün 17 senesini piramitlerin olduğu Cîze beldesinde geçirmiştir. Vefat tarihi 1675, Hicri 1086'ya tekabül eder. Vefatına çok güzel tarih düşürmüşlerdir. Nasa tarihin dedim ilham olup Mustafa'nın rahmet olacağına. İki mısra halinde tarih düşürülmüş bu beyitle. Son mısradaki Mustafa'nın rahmet olacağına mısrağındaki harflerin ebced değerlerini tek tek topladığınızda bu zatın vefat tarihi olan 1086'yı bizlere göstermektedir. Eserlerinden bahsedecek olursak iki eserini kaynaklarımız ifade etmekte. Bir tanesi Ebu'l Berekat en-Nesefi'nin efendim Kenzü't Dekaik'ine üzerine kaleme alınmış bir şerh. Bir de Kadızade Rumi'nin Şerhu Eşkali Tesisi üzerine yazdığı bir haşiyedir ama kütüphane kayıtlarımızda şu an için efendim bu eserlerin kaydı gözükmemektedir. Dersimin hitamına geldiğim şu demde benim şahsen çok sevdiğim, ruhu şad olsun diye her daim dua ettiğim Şeyh Galip rahmetullahi aleyhim bir beytiyle size bu ders için veda etmek isterim. Şeyh Galip ki Yenikapı Mevlevihanesi'nde yatar. 3. Selim'in şeyhidir, Mevlevi şeyhidir. 24 yaşında divanı tertip etmiş. 2041 beyitlik manevi seyr-i sülûkü anlatan şeytan, nefis ve efendim mürit hikayesini böyle şekillendirerek hikayelerle anlatan 2041 beyitlik Mesnevisi Hüsnü Aşk kaleme almış ve 42 yaşında ahirete irtihal eylemiş. Efendim Şeyh Galip hepimize şöyle seslenir. Aslında onun ifade ettiği şey şudur. Tasavvuftan, manevi aşktan size bir şey anlatacağım ama bu konuda bir şey bilmeniz, bu taraklarda beziniz olması lazım der ve şöyle ifade eder.
Bir gün olursan iki gözüm sen de aşka yar, bu macerayı ben o zaman söylerim sana. Der ki ey kıymetli kardeşlerim, sen de manevi aşktan biraz nasiptar olup, bu taraklarda bezin olup, bu coğrafya hakkında bilgiye sahip olursan, aşk dünyasından bir şey bilirsen, işte bu macerayı ben o zaman söylerim sana. Şimdi ortak paydalara sahip değiliz, anlatsam da dediğimi anlamayacaksın der. Allah-u Teala böyle ölmeden önce bu mahrumiyetten cümlemizi kurtarsın. O suada zümresine cümlemizi ilhak buyursun. Dersimde adı geçen bütün kıymetli zevatın ruhlarına fatihalar gönderirken bir dahaki dersimizde buluşmak duasıyla hepinizi Allahu Teala'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.